Yepyeni bir serinin ikinci bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Dün belki video sessiz olabilirdi, kusura bakmayın. Maalesef sessiz çekmek zorundaydım. Bugün aksiyon dolu serinin Among Us'ın ikinci bölümü. Bugün bir tane daha video atacağım. Brawl Stars takip etmeyi unutmayın. Hemen Find Game diyelim. Evet. Şuna girelim. on beş kişilik arkadaşlar. Yeni haritada kendimi geliştirdim arkadaşlar ama bu sefer e, başka haritada oynayalım. E, küçük oynayalım, on kişilik. Ve bir de dünkü oynadığımız haritada oynayacağız. Evet. Mor seçelim. Oo, biraz hızlıymış arkadaşlar bu. Neyse sorun olmaz. Devam edelim oyuna. Oha, çok kişi oyundan çıktı. Devam devam, hadi hadi hadi. Let's go let's go let's go, hadi hadi. Arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Desteğinizi çok bekliyorum. Hadi bakalım. Bugün videoda var ya heyecanlanıyorum. Böyle her yere kırasım var. Ama videoya devam edelim hadi. Hadi imposter. Lan oğlum ya masum. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Masumluk da iyidir. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız bu oyunu bilmeyenler için, zaten bilen yoktur. Ya bilmeyen yoktur ama yine de anlatayım. Şimdi şu an crewmate yani Crewmate. Şu an masumuz. Imposterları bulacağız. Eğer kırmızı yazsaydı imposterlar, yani o zaman katil oluyorduk ve masumları kesecektik. Ama maalesef bu an, şu an elektrikler gitti ama ben yine de görevimi yapayım. Elektrikte tuzak olabilir. Bilirsiniz elektrik en yoğun odalardan bir tanesi bu haritada. Uuu. Tam elektriği açarken bir kişi öldü. Oha, iki kişi ölmüş. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Şu an iki kişi ölmüş. Hmm, sarı bulmuş. Sarı anlat bakalım. Pi demiş ne oluyor demiş mavi. Hadi anlat bakalım. Çok merak ettim. Where. Nerede diyor yani. Nerede bulunuyor? Bakalım nerede bulmuşlar. Dur ben de bir here yazayım. Here, aynen bu here. Med Bey. Hadi lan skip vote. Arkadaşlar skip vote diyorlar. Ben maviden çok şüpheleniyorum arkadaşlar. Ben maviye vereceğim. Çünkü böyle skip vote demesi çok zaten olanaksızdı. Direkt maviye verelim. Maviye eriyelim. İnşallah imposter'ız arkadaşlar. Şimdi zarara girmeyelim. Hadi imposter çık. Imposter. İşte bu. Imposter yakaladık. Zaten belliydi skip vote demesinden. Hemen elektrikleri açalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bugün Brawl Stars videosu gelecek. Belki yarın P U B G videosu gelecek yarın da. Kanalda pusuda olmayı unutmayın. Oha arkadaşlar birisi kesecek sandım beni. Allah'tan sarı butona bastım. Teşekkür ederim. Kapıyı kapattı. Imposter herhalde. Belki oradaydı. Imposter yanımda. Evet beş kişi kaldı arkadaşlar. Sarı düğmeye bastı. Ne diyor? Vuho. Dur ben de Vuho yazayım. Hatta ben... Dur lan ben de Vuho yazayım değil mi? <clears throat> Vuho ne oldu? Yani ne oldu? Bakalım ne olmuş.
Wow wow wow. Arkadaşlar dün Among Us videosu on sekiz dakika sürdü ya. Değil mi? Çok uzun sürdü. Arkadaşlar sizin için Nonolive'de canlı yayına da bakacağım. Bakalım ne olacak Nonolive'da. Ona da bir bakalım. Hadi bakalım. Kıt kat kıt kat. Kafeterya da bu. Kafeterya. O kafeterya diyor. Ben elektrik diyelim. Nerede yazılıyordu ya? Ha ben de şey diyeyim. Elektrik al. Dur lan neyse yazmayayım. Arkadaşlar. Ha, hiç kimseden şüphelenmiyorum. O yüzden skip vote vereceğim. Bu oyunu bir es geçelim. O sarıya vermişler. Durumlar karışık arkadaşlar. Herkes birbirine veriyor ve hiç kimse skip vote vermiyor. Potter versus an imposter. Oha! Arkadaşlar çok güzel kazandık. Masumlar helal olsun. Bu maçta masumların gücünü. Arkadaşlar masum olmak istiyorum ben ya. Vallahi ben masumluğu çok seviyorum. Imposter ol olmayayım ben ya. Masum olmak güzel. Vallahi güzel. Neyse hemen oyuna devam edelim. Evet arkadaşlar bu oyunu oynayalım. Başka haritaya geçelim. Polis haritası. Polis haritası oynayalım arkadaşlar. Diğerinden sonra. Hadi inşallah. Hadi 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 arkadaşlar. Hadi hadi arkadaşlar. Oğlum giriyorsun, niye giriyorsunuz, niye çıkıyorsunuz ya? Deli miler neler? Neyse. Oğlum ben imposter çıkmak istemiyorum. Ben masum çıkayım. Masum istiyorum. Hatta imposter çıksın ya. Imposter. Oo arkadaşlar imposter çıktım. Imposter. Allah'ım. Ne yapacağım bilmiyorum. Yemin ederim var ya. Heyecandan ne yapacağım bilmiyorum. Bir dakika. Görevimi elektrik alla görevim var gibi yapayım. Dur bir dakika. Elektrik al. Oğlum çok hızlı lan bu. <clears throat> Şu an aynen elektrik alla görevim var benim. Tamam ben bunu yaptım arkadaşlar. Çok hızlı ilerliyorum arkadaşlar. Evet kırmızı düğmeye başla arkadaşlar. Hadi şimdi imposterların gücünü gösterelim. Şimdi sarı ölmüş. Kim bulmuş? Kırmızı. Potter. Potter ne diyeceksin? Sana bir Potter. Hadi hadi ne diyeceksin? Ne yazmış? Ben de bu o yazayım. Hatta yazmayayım ya. Evet. Ne diyorsun bakalım, hadi cevap ver. Nerede bulmuşsun? Kafeteryada muhtemelen. Belki ölüyü görmemiştir. Butona basmıştır. Please do your tasks. Valla ne yazdı hiç bilmiyorum ya. Sarı ile beyaz zaten birbirleri dolaşıyor. Birbirleriyle. Bu el bir skip vote geçelim. Hiç kimseye vermeyelim. Şüphemizi kendimize çekelim. Yok lan çekmeyelim, kafa gitti. Arkadaşlar temiz ve sade bir şekilde imposterların gücünü göstereceğiz. Hadi inşallah. Hadi lan. Ya oy verin artık.
Oo arkadaşlar. Oha, skip vote vermeseydim arkadaşım gidiyordu arkadaşlar. Vallahi imposter arkadaşım gidiyordu. Allah'tan skip vote vermişim ya. Evet, iki imposter kaldı şu an. Hala biziz siyahla. Siyahla biziz. Dur ben görevimi yapayım. Görevimi yapıyormuş gibi yapayım arkadaşlar. Şuradan dolanayım. Evet arkadaşlar, bir elektriği keselim. Bir elektriği keselim. Şimdi arkadaşlar benim bir sağlam kill almam lazım. Burada kimse yok. Arkadaşlar kameradan anın. Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Küfür ettim. Neyse, burada bir görevimiz var bizim. Bunu hallettim ben. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bir kafeteryanın kapılarını kapatalım. Çok taktiksel oynayacağım. Benim buraya geldi mi? Arkadaşlar hiç report etmeyeceğim. Hiç report etmeyeceğim ve kesim işte bu. İşte bu. Reporta basmadan imposterların gücünü gösterdik. Gerçekten bu video çok güzel gidiyor. Oh be arkadaşlar, odadan çıkalım. Şimdilik ne yapalım biliyor musunuz? Şimdilik şey yapalım. E, polis, harita, polis haritasına girelim. Arkadaşlar çok güzeldi ya. Yemin ederim çok güzeldi. Vallahi. Şimdi polis haritasını deneyeceğiz. Kat, kat haritasına girelim. Aa, oğlum morumu çaldılar. Neyse, hangi renk seçelim? Hmm, beyaz seçelim ya. Beyaz güzel renk. Oo, tam da yakıştı arkadaşlar değil mi? Cowboy. Ama başka kas seçelim. Bak bu güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Güzel. Ee, hadi bakalım devam edelim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk videoda masumlar yendi. Masumlar takımındaydım. Şimdi imposterlar takımındaydım. Imposterlar yendi. Gerçekten video çok güzel gidiyor. Şimdiden bir beğeni hak etti bence yani. Değil mi yani? Ya beş altı like beklerim. Çok değil mi? Hadi lan iki like hadi. <laughs> iki üç like. Ve masum işte bu. Masum da severim arkadaşlar. Şimdi masum olduk ama burada imposterlık güzel ya. Neyse. Ne diyor? Şunu anahtarla şuraya koyalım. Çevir ve yaptık. Arkadaşlar bir tane de dur lan. Sen oraya git, ben buraya gideyim. Bir tane de o karışık, bir tane de ikinci haritayı oynayacağız. Sonra videoyu bitireceğiz. Bu ne yapıyor lan burada?
Oo, sarı öldüm. Arkadaşlar sarı öldüm. Ee, kim buldu? Mavi bulmuş. Hadi mavi cevap ver. Nasıl buldun? Nerede buldun? Cevap verdi. Nerede diyor? Security'de bulmuş. Security. Nerede, nerede lan? Ha, kamera odası. Ben oralara yakınım aslında. Ben Weapons, onun yanında Weapons'ta görev yapıyordum en son. Vo diyor. Tamam. No name. Hmm. No name. Arkadaşlar şu anlık e, bir info yok. Yani info vereceğimiz kimse yok. O yüzden ben bir bence bir skip vote geçelim arkadaşlar. Herkes skip vote geçsin. Çünkü şüpheleneceğimiz hiç kimse yok. Biraz daha takip edelim imposterları, yakalarız o zaman. Bu arada adım da Emput Yaneme. Yani yancılık yapıyor. Emput Yaneme adım. Başka ne diyorlar? Evet. Herkes skip vote versin arkadaşlar. Valla. Şu an maviyle sarı kaldı. Oğlum maviyle sarı. Oğlum oy verin lan. Oğlum yüz saniye bekleyemeyiz biz sizi. Niye yüz saniye bekliyoruz biz seni? O zaman arkadaşlar e, belki bu video uzun olamaz. Yarın ya da öbür gün. Öbür iki gün sonra arkadaşlar Among Us videosu gelecek. Şey yapalım. E, ne yapalım? İkinci haritayı deneyelim. Onu yapabiliriz belki. Lan oy verdiler. Vallahi verdiler. Tamam. Tamam arkadaşlar, tamam. Şu an skip vote geçtik. Bir kişi başkasına verdi. Sorun yok oraya. Hemen reaktör verdiler ya. Hemen reaktör verdiler. Dur ben yeşil, sakın yanıma gelme. Sakın öldürüp öldürüm deme. Arkadaşlar oyun sesini biraz kısalım. Evet, çok sesliymiş lan oyun sesim. Benim sesim biraz güç çıksın. Neyse arkadaşlar hemen weapons görevimize gidelim. Gidelim ne ya? Gidelim. Türkçemi buradan selamlıyorum. Evet, burada kırmızı arkadaşımız var. Merhaba. İnşallah impo Kremveysindir. Yoksa dövüş çıkar. Evet arkadaşlar bu Crewmate. Kırmızı artık şüphem yok kırmızıdan. Crewmate. Ve turuncu öldü. Xbook yani yeşil adam. Gereksiz o da <laughs> Emrecan. Aynı o da bunun gibi giyiyordu. Evet, izliyorum videolarını. Gvayras. Kime suç attı? O siyah suç attı. Arkadaşlar e, şey benim yanımdaydım. Herkes Gravias'e veriyor. Ben de Gravias'e veriyorum. Ben de Gravias diyeyim. Yani niye Gravias'e veriyorsunuz ben de bilmiyorum ama neyse verelim böyle. Nerede lan lan Gravias? <laughs> Arkadaşlar kurtuluşu yok Gravias'ın. Verin abi. Verin. Arkadaşlar kırmızı benim yanımdaydı. Kırmızı benden çıktı. Ne ara acaba gördü herhalde. Acaba kırmızı da mı olabilir? Ya bu oyunu arkadaşlar şu an e, ilk bölümlerin şu an ilk dakikalarında da bu videonun güzel oynamıştık. Hadi bu videoda da güzel oynuyorum ve Gravias gitti. Gravias zaten skip vote çekti.
<coughs> Bir kişi de oy vermedi herhalde. Neyse. Devam edelim. Gray was based on imposter. Oo, impostermış arkadaşlar. Bir imposter kaldı sadece. Bir imposter kaldı. Şu an dört kişiyiz. İnşallah yeşil düşün, düşündüğüm şeyi yapmıyorsundur. Şunu yaptım. Arkadaşlar. Yeşil imposter olabilir. Oğlum korkuyorum yeşilden. Kaç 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 kaç. Hayır. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar koşun. Oğlum koşsanıza. Lan. Oğlum bu yeşil var ya çok e, imposterlık gözüküyor ya. Gel kırmızı arkadaşım, gel gel gel. Oğlum. Sen burada yap onu. Heh, yaptık şükür. Oh. Arkadaşlar benim Weapons'ta görevim bitmedi hala, oraya gideyim hele. Şu Weapons görevini bir yapamadım. Kafayı yiyeceğim ya. Bak bir de kapatıyorlar, kafayı yiyeceğim valla. Oğlum kırmızı mı öldü? Arkadaşlar. Bir dakika. Yüzde yüz yeşil. Yüzde yüz. Bak. Yüzde yüz diyorum. Nerede o? Adı ne lan onun? Dırpiyal. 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 Aynen. Dır, dıriyapla. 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 Mavi zaten benim yanımda arkadaşlar. Yüzde yüz yeşil. Yüzde yüz. Oğlum mavi de mi olabilir lan? Arkadaşlar hiçbir bilgim yok ya. Ama yeşilin çok değişik hareketleri vardı. Ben yeşile biliyorum arkadaşlar. Verin abi Graybat'a. Pardon, Dıryapla'ya. Bu değil lan. Verin abi Dıryapla'ya ve Dryapla buradan sana selam. Lan oğlum. Skip Void niye veriyorsunuz ya? O mavinin salaklığıyla biz oyunu kaybedeceğiz arkadaşlar. Yeşil bizi kesti. Yeşil bizi kesti. Bir de combination veriyor ya. Bir de combination veriyor ya. Mavi kaybettik dostum. İstediğini yap. Senin yüzünden kaybettik biz. Ya bu kadar da olmaz abi ya. Bu kadar da olmaz ya. Abi yeşil yeşil yeşile ver. Lan. Hastir. Arkadaşlar maviymiş. Ben yeşil sandım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beni çok şaşırttı. Kusura bakma yeşil buradan sana. Ne yapalım? İşte orada maviyi gördüm. Belki sen kesmişsindir diye. Self report da yapmış olabilirsin dedim. Arkadaşlar video beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bu arada sizden beş altı like alayım ya. Vallahi ya. Uzun bir like alayım. Görüşmek üzere. Bay bay.